Herkese merhabalar, hayırlı cumalar, güzel günler diliyorum sizlere. Sizin için bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar bu videomuzda. Bu arada burçların Ocak ayı kahve fallarında da en son dün Yay burcunun videosunu paylaşmıştım. Bugün de Oğlak burcuyla devam edeceğim. Oğlak burcunun haricinde kalan zamanımda bu kez üyelere özel bir kahve falı ve üyelere özel tarot falı bakacağım arkadaşlar bugün. Çünkü üyelere özel de söz verdiğim şekilde ilerlemek istiyorum. Bir yoğunluk oldu, o yüzden bakamamıştım. Bugün telafisini yapacağım. Hem kahve hem de tarot falı bakacağım bugün üyelere özel. Kanalıma sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 2025 yılı tarot açılımları, 2025 yılı kahve falları ve Ocak ayı tarot açılımlarını da tamamlamıştım bütün burçların. Burcunuzun fallarını da izlemediyseniz oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı açalım ve devam edelim. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeniz benim için önemli. O yüzden bu hatırlatmaları da yaparak şöyle hemen fincanınızı göstereyim. Evet. Bir yerden kaçıyorsunuz ama üstünüze böyle bir, nasıl söylesem, hani böyle bir aba gibi, aba derler ya, böyle kalın örtü gibi bir giysi. Burada bunu tutarak kaçıyorsunuz. Yani bu şu demek. Mesela ben işten ayrılmaya karar verdim ama kimseye söylemedim bunu. Orada memnunmuş gibi yapıyorum ama bir taraftan gizli gizli iş bakıyorum. Yani kaçma planlarınızı yapmışsınız. Bayağı da ilerlemişsiniz ama kimsenin bundan haberi yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yerlerde biraz daha böyle üstü örtülü iş yapmak diyeyim. Bunu bilerek yapıyorsunuz. Çünkü hani duyulursa belki ya ben iş bulamazsam ortada kalırım ya da duymaları benim açımdan aleyhime olur gibi. Tabii bu örnek de arkadaşlar. Hangi konuda yaşıyorsunuz, ne şekilde yaşıyorsunuz bunu siz biliyorsunuz. Evet. Buralarda çok fazla uğultu geliyor. Birazcık kulaklarınızı tıkamanız gerekiyor. Her söylediği, ya bak, size her söylenene tepki vermemeniz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar çok fazla fikir veren kişi var. Yani sanki sizin aklınız yok da yetmiyor da ya da bir fikre ihtiyacınız vardı. Ya sonuçta fikir sormadıysanız belirtilmemesi gerekiyor ama burada çok fazla duyabilirsiniz. Üstelik farklı düşündüğünüz konularda yapılıyor bu. O yüzden biraz kulakları tıkamak iyi olacak. Evet, bir yolunuz açılacak yavaş yavaş arkadaşlar. Bu şu demek, yani açılacak olması daha önceden gitmeyi düşündüğünüz, istediğiniz ya da bir şekilde içinizden geçen ama kısmet olmadı dediğiniz bir yol yakın bir zaman içerisinde açılır ve bu yola gidebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bir de şunu söyleyeyim. Sırf laf sokmak için alakasız alakasız durumlardan, mevzulardan dem vurabilirler. Yani sırf ama laf sokmak için yani öyle. O yüzden böyle şeylere tabii ki de hiçbir şekilde aldırış etmiyoruz. Yani yapmanız gereken tek şey bu bence. Evet, burada şöyle küçük küçük şeylerin mutluluğunu görüyorum ben. Nasıl söylesem, sanki bir şeylere farklı boyutuyla bakmaya başlamışsınız. Hani şey derler ya, birisinin sana ne verdiği değil de sahip olduğunun ne kadarını verdiği önemlidir gibi. Yani düğününüzde birisi size çeyrek, birisi yarım altın takmış olabilir. Ama yarım altın takan kişiye belki sizin anneniz tam altın takmıştı ama o getirdi yarım altın, üstelik de zengindi. Çeyrek takan kişi de siz bütün parası, belki hiç bir şey takmadınız bile siz ona ama o bütün parasıyla kendini zorlayarak o çeyreği aldı. Anlatabiliyor muyum? Yani o çeyreğin daha değerli olduğunun farkına varmak. Yani o her şeyini vererek aldı. Ve bir şeylerin karşılığını vermek maksatlı da değildi gibi. Yani bunu örnek olarak verdim arkadaşlar. Hani genelde düğünlerde bu tarz mevzular döner ya. Bunun gibi şeyler olabilir. Evet. Birisi ağzında bir şey getiriyor. Yani bu ne biliyor musunuz? Hani hayvanlarda olur ya genelde. Hani köpekler, bir haberlerde okumuştum geçen vardı. Kendisini sürekli besleyen sahibine hediye olarak tavuk getirdi diye. Kızarmış tavuk getirdi diye. Bazen kediler de fare yakalayıp getiriyorlar ya. Bu nedir? Minnet göstergesidir. Yaranmak istiyordur. Kendini göstermek istiyordur. İşte burada da bir kişi sizi aynı bu şekilde ağzında bir şey getiriyor. Yani diyor ki size yaranmak için bir takım çabaları olan, sizin için bir şeyler yapacak bir kişinin bu tarz bir tavrını görebilirsiniz kısa bir süre içerisinde. Ara sıra geçmişle ilgili derin düşüncelere dalıyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz daha fazla olabilir bu aralar. Geçmişe fazla gitmeye başlamışsınız diyor. Bir taraftan da bunu bir alarm olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişe çok sık gitmeniz iyi bir şey değil. Aklınız neden orada kaldı? Bu bir sorun. Ya da bugün aklınız özellikle orada kalmadıysa geleceğe dair umudunuzu kestiniz ya da şu anki hayatınızdan mutlu değilsiniz ki geçmişte yaşıyorsunuz. O yüzden biraz daha bugüne dönmeniz gerek. Evet. Bir kişiyi bir anda itiyorsunuz arkadaşlar. Geri geri gidiyor. Bu şu galiba. Çoktandır vermem gereken tepkileri vermediğim için ya bir anda kestirip atmak gibi aslında. O kişiyi bir anda hayatımdan çıkarıyorum. Yani yavaş yavaş belki tepkiler vermem gerekiyordu. Niye böyle yapıyorsun vesaire demem gerekiyordu, demedim. Düzelmesini bekledim ama düzelmeyince bu kişiyi hayatımdan çıkarmaya karar verdim gibi bir şey.
Evet, çevrenizde çok fazla bakış görüyorum ama nasıl desem meraklı bakışlar gibi değil de sanki böyle öylesine bakıyormuş. Yani şey gibi düşünün. Şimdi sahneye çıkarsanız herkesin size bakması çok normal değil mi? Yani bana ne bakıyorsun diyemez sahnedeki insan. Çünkü sahnede sen varsın ve biz de zaten izlemek için buraya kurulduk. Yani bu sanki böyle bir durum. Yani bakışlar doğal olarak size çevriliyor. Çünkü bakışların sizde olmasını gerektirecek bir durum. Bir dikkat çeken bir şeyler olacak. Evet. Hayatınıza yeni giren, alışamadığınız bir durum mu var arkadaşlar? Zorlanıyorsunuz. Yani bu iş hayatı olur, evlilik olur, biriyle birlikte yaşamaya başlamak olur, taşınmak olur. Hani bir şeyler yeni ki mesela yeni evliler böyle evliliğe alışmakta başta zorlanırlar ya da bir yere yeni taşınmışsınızdır, oraya alışamazsınız. Hani bu tarz bir şeyiniz var sanki hayatınızda yeni olan. Verdiğim örneklerle sınırlamayın bunu. Sizin hayatınızda bambaşka bir şey de olabilir. Hayatınıza yeni dahil olan bir şeyler. Ama bir zorlanma var yani. Bu net bir şekilde görünmüş. Bir tarafınız çok aydınlık. Yani diyor ki kendinizi bıraksanız aslında komple bir rahatlayacaksınız ama şey var. Vücudunuz, bünyeniz mi o kadar huzurlu bir ortama alışık değil? Yani sanki her şey tamamsa, her şey rahatsa, yani şu an her şey yolundaysa sanki bir şeyler olabilirmiş, bir şeyler çıkabilirmiş gibi bir temkinli olma ihtiyacı. Yani çocukluğunuzda travmatize olmuş olabilirsiniz, huzurlu bir ortamda yetişmemiş olabilirsiniz ya da bulunduğunuz belki aileniz öyle değildi ama çevreniz öyleydi. Hani düşünsene belalı bir mahallede oturduğunuzu düşünün bir yerde. Hani her gün olay, her gün bir şey yine olabilir düşüncesi hakim olabilir arkadaşlar. Ama bunun sizin hayatınızı bu denli etkilememesi gerekiyor artık. Onu da söyleyeyim ve şöyle devam edelim tabağınızla. Bakalım. Tabağınız neler söyleyecek? Evet. Evet, peş peşe olacak güzel gelişmelerden bahsediyoruz. Sevinç gözyaşlarınız peş peşe. 3 tane arkadaşlar. 3 konu sanki belki de birbirine bağlı durumlardır. Orasını bilemem ama bir ard arda sevineceğiniz durumlar olacak. Şu 10 ya da 15 gün içerisinde en geç. İnşallah böyle bir durum yaşayacaksınız. Bu arada bir misafiriniz mi var, bir şey mi planlandı bilmiyorum ama son anda vazgeçebilir arkadaşlar. Yani bu şu demek, aydınlık çıktığı için ya vazgeçmesi sizin işinize gelecek ya da bu kişi gerçekten zorunlu sebeplerden dolayı, yani seninle görüşmek istemiyorum diye bir vazgeçme değil bu. Hani mecburi bir sebep, o yüzden ertelenebilir. Böyle bir şey de olabilir, evet.
Bir de maddi konularda sanki sinirlendiğiniz bir şey var ya. Hani beni yanlış yönlendirdi de onun yüzünden kâr edemedim gibi bir şey. Ya da evdeki birinin işte çok harcama yapıyor, onun yüzünden böyleyiz gibi bir şey mi? Maddi konularda birine öfkelisiniz. Yani içten içe öfkelendiğiniz birisi var. Ama bu şu bile olabilir biliyor musunuz? Yani zamanında işte tarlaları sattığı için babanıza sinirlenmek bile olabilir. Yani satıp satıp harcadı, biz ortada adımızda kaldık gibi şu anda. Hani mesela bir şeylerden dolayı para konularıyla ilgili birini suçlamak. Yani ona öfkeli olmak. Fakat burada olay şu. Evet, gerçekten haklı olabilirsiniz. Fakat yani artık yapacak bir şey yok değil mi? Burada o öfke halinde fazla kalmayıp bir an önce nasıl toparlayacağınızı düşünmeniz gerekiyor. Maddi konularda olumsuz bir tablo görmüyorum. Fakat burada birazcık daha yapacaklarınızla ilgili şeylere odaklanmanız için o suçlama enerjisinden bir çıkmanız lazım arkadaşlar. Ben parayı kazanacağım, ben parayı var edeceğim, ben sahibim zaten. Yani bu tarz düşünerek ilerlemek gerekiyor. Bu hayrınıza olacaktır. Evet, ellerinizi açmış dua ediyorsunuz. Ama bu şu aslında. Şimdi normalde bir şeye sahip olana kadar dua ederiz ya. Siz sanki sahip olduktan sonra da böyle bir minnet duası gibi bir şey var burada. Yani bir şeye sahip olmaya aslında çok yaklaşmışsınız ama diyor onu sahip olduktan sonra da dua etmeye devam edeceksiniz sanki aynı konuyla alakalı. Çünkü çok çok istediğiniz bir şey bu. Ve bir 7 vadeden bahsetmiş. 7 gün içerisinde gerçekleşebilir veya ayın 7'si, 17'si, 27'si gibi bir tarihte olabilir. Evet. Burada insanlarla olan görüşmelerinizi sanki böyle bir randevu takvimine yazar gibi arkadaşlar, böyle bir seyrekleştirmek, bir sıraya almak. Yani daha doğrusu daha planlı programlı yapmak diyeyim. Spontan olarak sürekli hani çat kapı görüşmeleri engellemek bile olabilir. Yani mesela komşunuzun pat diye size gelip hadi geldim oturdum. Bunları bile engellemek olabilir. Hani ne şekilde yaşarsınız bilemem ama birazcık daha planlı görüşmeleriniz olacak diyeyim insanlarla. Evet. Şöyle bir uzaktaki bir kişiyle çok fazla telefonlaşacaksınız arkadaşlar bu önümüzdeki günlerde. Çünkü ya o kişiyle konuşunca rahatlıyorsunuz ya da özellikle konuşulacak bir şeyler var. Böyle bir aktarım ama çok temiz, aydınlık bir şekilde çıkmış. Bu arada dişinizle ilgili bir problem var mı ya da diş sıkma sorunu gibi bir şey. Burada dişler çıkmış, sıralı dişler görünüyor arkadaşlar. Dişlerinize dikkat edin. Diş sıkma probleminiz varsa da öncelikle hayatınızdaki sinir, stres, kaygı ne var size bunu yaptıran? Eğer doğrudan fiziksel bir şey yoksa o altındaki problemleri bulup çözümlemeniz gerekebilir arkadaşlar.
Evet, bir gözlem aşamasındasınız. Yani tepki vermeden önce artık gözlem yapmak istiyorum ki hani kesinlikle haklıyken bu tepkiyi vermeliyim, yoksa hani belki de yanılıyorumdur gibi. Ama sinirli bakıyorsunuz. Gözlemleriniz hoşunuza gitmeyecek sanırım bir yerde. Bak şunun tavrını görüyor musun? Bana böyle davranmıştı, şimdi ona öyle davranıyor gibi. Bu tarz bir duruma tepkiniz olabilir arkadaşlar. Gözlemlediğiniz bir şeyden dolayı sinirlenebilirsiniz diyeyim. Bir de dünya haritası gibi bir şey çıkmış. Burada acaba yurt dışına gitmeyi ya da işte ne bileyim pasaport almayı, yurt dışında bağlantılı bir iş yapmayı, böyle bir şey mi var acaba gündemde? Yoksa da olacak bir 20 güne kadar gündeme gelecek bir şey vesile olacak olabilir. Sanki aydınlık ve temiz bir şekilde gündeminize gireceği görünüyor burada. Evet. Böyle iki grubun giderek yakınlaşması gibi. Bir sebepten dolayı ayrışma olan bir şey olmuş muydu? Yani mesela biz miras mevzusundan dolayı işte amcamlarla tartışmalıyız işte ya da bir türlü anlaşamadık. Birimiz şöyle diyor, birimiz böyle diyor. İşte o iki grubun giderek anlaşmaya doğru yol alması diyeyim. Bu yaşanacak arkadaşlar. Evet, bir de ara ara o duygularınızı yaşamaya başlayacaksınız. Yani duyguları yaşamaya başlamak nedir aslında? O duyguların yavaş yavaş bir şekilde ifade edilmeye başlanması diyeyim. Yani ben artık ne hissediyorsam onu bir görmezden gelmeyi bırakıp en azından bunu çözümlemek, ne yapabilirimi düşünmek, işte bunları yapacaksınız arkadaşlar. Biraz geç kalmışsınız diye görüyorum. Çünkü duygular hep yok sayılmış. Yani kendinizin ne istediğini, ne hissettiğini hep böyle bir arka planda tutup yapmanız gerekenlere odaklanmış bir hayat görüyorum. Yani daha maddeci bir durum var burada. Evet, bu arada küçük bir para gelebilir arkadaşlar ya. Size mi gelir, ailenizden birine mi bilmiyorum ama şu 20 gün bilemediniz bir ay, bir ay bulmayacak bile. Belki birinize böyle bir ekstradan bir yerden para geliyor. Belki de zaten gelecekte unutuldu bilmiyorum ama sürprizvari görünüyor. Evet, bir de bir kolye görüyorum ben burada. Beni izleyen kadın mı erkek mi bilmiyorum ama kadınsanız gerçekten böyle birinin size hediye kolye alması gibi bir şey olabilir. Ya da hani biz buna kolye demeyelim de tabii ki buradaki görsel daha mecazi bir şeydir. Direkt onu temsil etmesi gerekmez. Fakat hani böyle sizi mutlu edecek bir hediye ama daha böyle takı gibi. Yani bileklik de olabilir mesela, küpe de olabilir ama kolye olma ihtimali tabii ki daha yüksek. Ama erkekseniz de birine mi almayı düşünüyorsunuz? Belki sizden birisi bekliyor. Bilmiyorum. Burada almanız gereken mesajları alın. Ama böyle bir Görüntü çıkmış son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada tamamlıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.